Korner kullanıldı ve gole doğru gol! Abdülkadir kornerden topu kaleye gönderiyor. Erken dakikalarda takımını öne geçiriyor Abdülkadir. Direkt Davut'a doğru. Davut topu aldı. Davut verdi pasını. Şafak. Şafak çevirdi. Ahmet. Ahmet döndü Kadir'e. Kadir bir şut ve gol! Kadir! Mükemmel bir gol Kadir'den. Bir korner daha kullanacak Silverbacks. Atacan kullandı kaleye doğru ve gol! Atacan! Kornerden direkt kaleye gönderiyor topu ve farkı kapatıyor. Mükemmel bir gol.
Tekrardan Uğur'a bıraktı. Uğur Fatih paslaşması. Fatih vurdu ve gol! Fatih durumu eşitleyen golü buluyor. Şimdi Uğur serbest vuruşu kullanacak. Uğur verdi pasını, Fatih vurdu ve gol! Fatih! Son dakikalarda takımını öne geçiriyor. Durum 2-1.
Emirhan verdi pasını Ozan. Ozan sıyrıldı. Ozan topla beraber çıkıyor. Ozan verdi pasını. Serdal bir şut ve gol! Serdal mükemmel vurdu, sert şut. Fatih çevirdi. Alpay. Alpay en sağ, Oğuzhan kafayla indirdi. Bir voley ve gol! Fırat! Mükemmel şık bir gol. Voleyle topu kaleye gönderiyor. Oğuzhan'ın ortasında. Fark.
Seken top kalecide kaldı şimdi. Hızlı bir atak istedi, olmadı. Emircan vurdu ve gol! Muazzam bir gol Emircan'dan. Durum şimdi 1-1.
Adnan. Adnan'ın pası. Sedat. Sedat kaleye doğru gitti ve gol! Sedat uzaklardan kaleye gönderdi ve son dakikalarda farkı bire çıkardı Sedat. Umut sıyrılamadı. Top Sefa'nın önünde kaldı. Sefa topla çıkıyor. Vurdu Görkem. Dönen top tekrar Sefa'da. Sefa bir şut daha ve gol! Sefa! Mükemmel bir gol atıyor Sefa. İlk yarının son saniyelerinde takımını öne geçiriyor Sefa.